Dedi ki artık orta yükseklikte meyanları basabilirsin. Sesin oraya geldi. İstersen ayarlayayım. Gir birkaç e, sayfa oku. Yani onu yapacağız.
Ha öyle okuyacaksınız tekrar. Ay ne güzel.
Okuyacağım.
Şimdi bize bir okusanız mı acaba bir parça hocam? Biz de bir test, test etmek değil de yani biz de bir dinlesek bakalım.
Hayır, şimdi burada yani burada ne okuyayım? Bir, bir ayet-i kerime okuyacağım veya ne, sesi çek etmek için mi istiyorsun?
Evet. Hocam haddime mi canım sizin sesinizi çek etmek ama yani sanki böyle bir hoşluk olurmuş böyle güzel cuma cuma diye.
Şimdi o atmosferde değilim. Sesi çek edeceksen başka bir şey terennüm edeyim. Yani Kur'an-ı Kerim'in bir de o şarkıya filan benzemez. Benim için yani onun atmosferine girmem lazım benim.
Ha tamam hocam o zaman tabii ki say. O zaman başka bir şey terennüm edin. Terennüm müydü?
Terennüm edeyim. Ne terennüm edeyim? <clears throat> Sesimi çek etmek istiyorsun benim.
Hocam haddim değil, öylesine şey olarak söyledim yani. Bir sesinizi duymak istedim.
Evet ama bu zeytin meytin hikayesi ne oldu? Onlar unutuldu mu?
O hikaye olacak şimdi. <laughs> Sesinizi dinleyeceğiz.
Ses, ses fena değil, fena değil.
Hangi makam?
Olacak. Onu orada okuyacağız, seçeceğiz bakalım.
Hayır şimdi okuyacağınız.
Şimdi ne okuyacağımı bilmiyorum. Ne okuyacağım? Oku, okuyamam bir şey de bir, bir ses terennüm edeyim. Ne?
E, ha, tere, tamam sen.
Aa, aa, aa. Ses şeyi mi istiyorsun?
Hocam siz ne istiyorsunuz?
Ah aman. Al sana ses.
Tamam mı?
Bir, bir taze emel var şu kızın handelerin de, handelerinde. Bülbül sesi var şarkıların namelerin de, namelerin de. Tamam. Evet, fena değil. Orta büyüklükte beyanları basabilirim.
Aa hocam, aa.
Mustafa doğru söylemiş.
Evet gerçekten gayet güzel basıyorsunuz yani. Ha, çok anlamasam da belli ki iyi bir şey bastınız yani.
Tabii biraz okumak lazım. Şimdi böyle langırt diye bu, bu çıkmıyor. Çıkmıyor ama şimdi evde okuyorum. Mesela Kur'an-ı Kerim okurken ya şurayı da biraz tertil üzere okuyayım diyorum. Bir hadir tariki deriz biz ona.
Hmm.
Yani Kur'an-ı Kerim okumak için okurum ben.
Hafif sesle ve süratle. Bir de tertil üzere okumak var. İşte orada makam da yaparsın, tecvidi de uygularsın tam tamı tamına. Okuyorum bir işte üç ayet, dört ayet, ha bakıyorum oluyor. Şimdi
Hadi hocam okuyun inşallah en yakın zamanda da burada da dinleyelim.
evet okuyacağız.
O zaman ilk biz dinleriz artık.
Okuyacağız. Sabah okuyacağım, Hüseyin'i okuyacağım, Uşşak okuyacağım, Hüzzam okuyacağım, Rast okuyacağım. Bunları tespit ettim.
Süper. Tamam, burada da izleyicilerimize dinlettiririz siz okudukça inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlısıyla. Nazlı Hanım nasıl hocam?
Kim?